Merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda Instagram fenomenlerinin storylerinde kullandığı video parlama efektini nasıl yapabileceğinizden bahsedeceğim. Öncelikle Play Store uygulamasını açıyorsunuz ve üst kısımdaki arama bölümüne Kira Droid yazıyorsunuz. Çıkan arama sonucu üzerinden Kira Droid Sparkly Glitter kamerayı cihazınıza yükle diyerek yüklüyorsunuz. Yüklediğiniz uygulamayı aç diyerek açabilirsiniz. Uygulamayı ilk çalıştırdığınızda sizden 3 izin isteyecektir. Bu 3 izin sırasıyla kamera video çekebilmek için, depolama izni galeriye videoyu kaydedebilmek için, mikrofon izni ses kaydı yapabilmek için. Gerekli izinleri verdikten sonra siz de story'nizi çekebilir, videonuza efekt verebilirsiniz. Ben videoyu çekerken simülatör kullandığım için kamera mevcut değil. Yine de size bir örnek göstereceğim. Görüldüğü gibi parlama efekti videoya uygulanmış oldu. Bu parlama efekti nasıl çalışıyor diye soracak olursanız beyaz kısımlarda bu parlama efekti genelde kendini gösteriyor. Yani beyaz olan kısımlarda daha yoğun bir parlama şekli görebilirsiniz. Siz de bu yöntem ile parlama efektli videolar çekebilirsiniz. Videomuz kısaca böyleydi. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.